Selamlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir cookie tarifim var. Cookie tarifi arayışı içerisindeyseniz lütfen bu tarifi deneyin. İnanın tam ölçülü ve tam tutuyor. Karamelize tereyağı yaparak tarifimi hazırlamaya başlıyorum. iki yüz gram tereyağına ihtiyacımız var. Küçük bir tencerenin içerisine aktarıp tereyağını eritiyorum. Biz bu arada iki paket çikolatayı bir bıçak yardımıyla iri iri parçalara ayıralım. Tereyağını erittim. Tamamen karamelize olduktan sonra genişçe bir kasenin içerisine aktarıyorum. Videomu düzenli takip edenler bazen diyorlar ki Emel Hanım tencerenin dibini sıyırmadınız. O aşamada göstermiyorum ama inanın bu şekilde tamamen tencereleri sıyırıyorum. Şimdi üzerine yarım su bardağı beyaz şeker ve yarım su bardağı esmer şeker kullanıyorum. Eğer esmer şekeriniz yoksa bir tatlı kaşığı kadar pekmez kullanabilirsiniz. Şeker ve tereyağını karıştırıyorum. Bu arada tereyağım da biraz soğumuş olacak. iki tane yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurtalarını da ekleyip çırpıcı yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. Verdiğim ölçü tam ölçülüdür. Hiç elinizle yoğurmadan hazırlayabileceğiniz çok pratik bir tarif. İlk kez deneyecekler dahi kolay bir şekilde bu tarifi tutturabilirler. üç su bardağı una ihtiyacımız var. bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir çay kaşığı nişasta kullanacağım. bir çay kaşığının ucuyla da karbonat kullanacağım. Şöyle hemen sırasıyla diğer malzemelerimi de eklemeye devam ediyorum. Bir çimdik de tuz atabilirsiniz. Bu aşamadan sonra bir spatula yardımıyla toparlamaya devam ediyorum. Çok kolay bir şekilde hamurun toparlandığını göreceksiniz. Sizlerle ilk defa bu videoyla karşılaşıyorsak ben Emel, Mucit Anne kullanıcı adıyla beni tüm sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Helva kıvamında böyle hamurumu toparladım. Şöyle bakar mısınız? Ne kadar güzel bir hamur oldu. Şimdi bunun üzerine bir buzdolabı poşeti ya da bir streç film kapatabilirsiniz. Kapatalım. Ee, buzdolabında en az on beş dakika kadar bekletelim.
on beş dakikanın sonunda şöyle hemen hamurun dolapta biraz daha toparlandığını göreceksiniz. Kıvam olarak daha güzel bir kıvama gelecek. Şimdi hamurun üzerine doğramış olduğum çikolataları ve şöyle küçük bir kasede damla çikolata kullanacağım. Hemen damla çikolataları da ekliyorum. Karıştıracağım ve şekil verme aşamasıyla devam edeceğiz. Bu tarifi pek çok kez denedim. Tam tutan bir tarif, gönülden tavsiye ettiğim tariflerimden birisi. Açıklamalar kısmında kullandığım tüm malzemeleri ayrıntılarıyla birlikte de yazacağım. Bir dondurma kaşığından yardım alarak şekil verme işlemine başlıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin üzerine sıralayacağım. Bu arada fırınımızı yüz yetmiş derece fanlı ayarda ısıtmaya başlayalım. Toplam on beş dakika içerisinde kurabiyelerimiz hazır olmuş oluyor. Şöyle hemen dokusunu da paylaşayım. Piştikten sonra soğumasını lütfen bekleyin. Kendini biraz toparlasın. Çaylarınızda, kahvelerinizde size eşlik edebilecek cookie'lerimiz hazır. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.